Merhaba, bugünkü konumuz Management üç nokta sıfır. Management üç nokta sıfır hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Öncelikle biz kimiz ondan bahsedelim. Ben Yusuf Taha Çulcu, Makine Mühendisliği, Özyeğin Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Güven Doluyurt, Özyeğin Üniversitesi İşletme ikinci sınıf öğrencisi.
Öncelikle Management üç nokta sıfırdan önce, bundan önceki versiyonlar olan Management bir nokta sıfır and Management iki nokta sıfırdan örnek vereceğim, onlarla kısa kısa bahsedeceğim. Ondan sonra Management üç nokta sıfıra geçeceğiz. Management bir nokta sıfır nedir? Management bir nokta sıfır aslında yanlış olanı yapmak diyebiliriz. Hiyerarşik düzende yürüyen geleneksel yönetim şekline verdiğimiz isimdir. Sisteme makine olarak, çalışanlara da dişli olarak bakılır. Yani buna geleneksel yönetim şekli de diyebiliriz aslında. Emir komuta zinciriyle çalışıyor. Yöneticiler tarafından sistemin doğru ve düzgün çalıştığı varsayılıyor. Sistem monitörize ediliyor. Herhangi bir arıza durumunda ise tamir edilmesi gerektiği savunuluyor. Çalışanlar ise yöneticileri tarafından izlendiğini biliyor ve hissediyor. Ve buna bir örnek verecek olursak da bu fast food restoranlarında bulunan ayın çalışanı panosunu hepimiz görmüşüzdür. Bu da Management bir nokta sıfıra bir örnektir. Bunun sonrasında Management iki nokta sıfır karşımıza çıkıyor. Peki bu nedir? Doğru şeyi yanlış şekilde yapmak olarak adlandırabiliriz bunu da. Yine he- hiyerarşik bir düzey var. Ama şöyle diyebiliriz yani. Bazı yöneticiler neyse ki insanın kurumun en değerli kaynağı olduğunu fark ediyor. Yöneticiler şirketin iyiye gidişi için hizmetkar lider olduğunu kabul ediyor. Fakat uygulamaya yine bir hiyerarşik açıdan bakıyorlar. Management iki nokta sıfır ile birlikte güzel bir, güzel uygulamalar da karşımıza çıkıyor. Bunlar da e, üç yüz altmış derece değerlendirmeler ve düzenli birebirler diye adlandırılıyor. Düzenli birebirler sayesinde hizmetkar lider olan yönetici çalışanın ihtiyacı olan olanı analiz edip bunu gerçeğe kavuşturmak için fırsat buluyor. Bu şekilde çalışanıyla birebir görüşmeler yapılıyor. Ee, üç yüz altmış derece değerlendirmeler sayesinde de yöneticiler tek başlarına çalışanların performanslarını objektif olarak değerlendiremeyecekleri için yeni bir performans değerlendirmesi sistemi inşa ediliyor. Bu, bu derecelendirme yönteminde ise çalışanlar birbirleri hakkında ve yöneticileri hakkında performans değerlendirmelerini anonim bir şekilde yapıla, yapa- yapılabilir hale getiriyor.
Ancak yine hiyerarşik düzeyden çıkamıyorlar bu Management iki nokta sıfır içerisinde de. E, buna da tabii ki kötü bir yönetim şekli diyemeyiz ama Management bir nokta sıfırdan biraz daha yani modernize edilmiş bir sistem diyebiliriz. Son olarak Management üç nokta sıfır nedir dersek, Management üç nokta sıfırı e, oluşturan kişi Jurgen Apollo'dur. E, Buna da doğru olanı yapmak diyebiliriz. Peki genel olarak yani Management üç nokta sıfır nedir de değilsek ne değilsek, e, Management üç nokta sıfır bir framework ya da metodoloji veya bir metot değildir. Aslında iş yaşam döngüsünde bir bakış açısıdır. Bununla ilgili hazırlanmış birçok yöntem mevcuttur. Kudo Cards, Moving Motivators ve benzeri gibi yöntemlerdir. Bundan zaten Güven arkadaşımız ilerleyen slaytlarda bahsedecek. Ee, bu yöntemler arasında literatürdeki ismi Management by Walking Around veya Management by Wandering Around olan dolaşarak yönetim iyi yöntemlerden biridir. Çalışanların çalışma ortamına yapılacak olan zamansız ziyaretlerle çalışma ortam, ortamı normal zamanda ziyaret edilerek çalışanlarla güzel bir iletişim sağlanıyor. Buradaki asıl amaç çalışanların ortamını kontrol etmek. Eğer bir problem varsa veya iyileştirme yapılabilirse bunları gerçekleştirmektir. Ee, Aslında yani burada liderlerin birinci görevi çalışanların ortamını güzelleştirip onların motive olmasını sağlamaktır. Ee, Son olarak da Jurgen Apollo gördüğümüz kişi liderlik ile bir sözü var. E, liderlik çalışanların mutluluğunu korurken işletmenin hedeflerine ulaşması için en verimli yolu bulmak üzere birlikte çalışmaktır. Hani buradan da anlayacağımız üzere aslında Management üç nokta sıfır, bir nokta sıfır ve iki nokta sıfırdan ziyade daha farklı olarak çalışanlara bir çalışan gözüyle değil de aslında bir aile gözüyle onların da şirketin bir paydaşı olduğu gibi hissetmesini sağlayarak hep birlikte ortak amaçlar doğrultusunda çalışmaktır. Motivasyon her zaman en önemli plandadır. Bunu sağlamak için de çalışanlarla karşılıklı olarak iletişim kurmak en önemlisidir. Management üç nokta sıfır genel olarak bu şekilde. Şimdi de Güven arkadaşımız size Management üç nokta sıfırın detaylı açıklamalarını yapacak.
Ee, Management üç nokta sıfırın esasları aslında çalışanları işlerine bağlayarak iş ortamını geliştirmek ve paydaşları mutlu etmek olarak özetleyebiliriz. İnsanların davranışları birçok nedene bağlıdır ve değişkendir. Bunları e, kişilikleri, içinde bulundukları ortam, motivasyonları, kültürleri, eğitim durumları, duygu durumları gibi örnekler verebiliriz.
Bu, bu sebepten dolayı e, sürekli iş ortamında iyileştirme ve değişim gereklidir. E, süreçler, sistemler bunlarla birlikte şekillendirilmelidir. E, insanlar e, işlere, takımlara ve bireylere devretmektedir. Devredilme boyutu da insanların olgunluklarına ve bilgi seviyelerine göre ayarlanabilir. E, işler devredilirken beklentiler ve sınırlar e, hep birlikte belirlenmelidir ve sonrasındaysa e, çalışanlara sürekli feedbackler verilmelidir. Bu feedbackler sayesinde çalışanlar sürekli kendilerini geliştirebilirler. E, teorisi aslında temelde karmaşıklık teorisine yoğunlaşır. E, bir ortamdaki insanların e, bireyselden başlayarak gruplar içerisinde e, kendine özgü bir yapısı olduğundan bahsedilir. E, bu yapıların özellikleri tam olarak e, tahmin edilemez çünkü bu gruplar kendi içlerinde organize olurlar. Yani insanların belli amaçlar doğrultusunda çalışmalarını sağlamak için temelde insanları tanımak ve motivasyonlarını öğrenmek gerekir. Yani bu yüzden de iyi bir iletişim ortamı sağlanması önemlidir. Ee, Agile ile bağlantısı üzerinde durulan esaslar temel olarak Agile Manifestosu ile bağdaşır. Yani e, sürekli iyileşmenin e, şeffaf, doğru bir iletişim ortamında her adımda gerekli inceleme ve adaptasyonun ve değişimlerin yapılması ile mümkün olduğu anlatılır. E, Management üç nokta sıfırın temel olarak altı başlığı vardır. E, insanları enerjik hale getirmek, bu onların motivasyonlarıyla ilgili. Takımları güçlendirmek, e, takımlara işlerin verilmesi ve bunun güçlendirilmesiyle ilgilidir. E, sınırları ve amaçları ortaklaştırmak, e, bireylerin ve takımların hedeflerini e, belli sınırlar içerisinde yönlendirmekle ilgili. Yeterlilikleri geliştirmek, e, yeteneklerin belli bir disiplin ve geliştirilmesiyle ilgili. Yapıyı büyütmek, takım kültürünün oluşturulması ve büyütülmesiyle ilgilidir. Her şeyi iyileştirmek ise her şeyin e, insan temel alınarak iyileştirilmesi ve değiştirilmesiyle ilgilidir. E, Management üç nokta sıfır için değişim çok önemlidir. E, bu sistemler, süreçler ve ortamların e, ortamlar insanların amaçları ve şartlar doğrultusunda sürekli iyileştirilmek amacıyla değiştirilmelidir. E, sevilmeyen bir durum karşısında üç adet alternatifimiz var. Bunlardan birincisi durumu kabullenmek. E, bu genelde kötü sonla biter, mutsuzluğa yol açar. İkincisi işten ayrılmak. Bu bazen doğru bir yol olarak kabul edilir. Üçüncüsü de durumu değiştirmeye çalışmak.
E, durumu değiştirmeye çalışanlar için e, temel olarak beş tane adım var. Bunlardan birincisi farkındalık. İnsanları e, değiştirilmesi gereken sorun hakkında bilgilendirmek ve farkındalık sağlamak diyebiliriz. İkincisi arzu. İnsanları değişimin faydaları hakkında bilgilendirmek ve buna destek olmalarını sağlamak diyebiliriz. Üçüncüsü bilgi. E, değişim süreci hakkında bilgilenmek, e, mevcut kişilerden ve kaynaklardan faydalanmak olarak söyleyebiliriz. Dördüncüsü yetenek. E, değişim süreci içerisinde ortaya çıkacak zorlukları aşmaya çalışmak. Son olarak da destek, e, değişim süreci içerisinde insanları canlı tutmak ve süreci takip etmek diyebiliriz. E, pratikler, belli pratiklerimiz var. Bunlardan birincisi e, Kudo Cards. Bu bir takdir yöntemidir. İkincisi Personal Maps. Bu insanların birbirlerini e, tanımasını sağlar. E, üçüncüsü Delegation Board. Bu işte takımlara işlerin devredilmesidir. E, Exploration Days keşif günleridir. Keşif günleri sayesinde e, çalışanların yeteneklerinin ve yaratıcılığının artması hedeflenir. E, Business Guilds and Corporate Huddles, insanların e, fikir ve bilgi alışverişi yapması. E, Feedback Wraps, e, geri bildirimler. E, Merit Money, takımların kendi performans değerlendirmelerini yapması diyebiliriz. E, Moving Motivators, insanların e, kendi motivasyonlarını e, öğrenmesi diyebiliriz. Mesela sabahları uyandıklarında onları işe gitmeleri için e, motive eden şeyler neler, bunların belirlenmesi gibi. E, Happiness Door etkinlikler için anında geri bildirim yöntemi. Celebration Grids e, öğrenilen derslerin, çıkarılan sonuçların tartışılması diyebiliriz.
Evet, Management üç nokta sıfır hakkında bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Kaynaklarımızda gördüğünüz gibi bunlar. E, aşağıya da ikimizin de LinkedIn linklerini bırakıyoruz. Herhangi bir sorunuz veya iletişime geçmek isterseniz oradan bize ulaşabilirsiniz. Ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.